Tamam. Three Gamer'den hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mehmet.
Ben İbrahim.
Bugün Payday oynuyoruz arkadaşlar. Baya kolay bir görev diye düşünüyoruz. Adamlar çakmadan.
Ama ilk kez yine.
Aynen ya. Bir de baya geç çekiyoruz bu şeyi. Videoyu. Biraz hafif uykum var benim. Boyu bilmiyorum da benim uykum var yani. Hafif.
Aa,
Ha tamam.
oğlum.
Ne oldu?
Kanka burada şey varmış, kasa varmış.
Ha. Tamam başla.
Evet baksana. Ben drill'i koydum buraya.
Abi
E kanka nasılsın?
iyi kanka. Ulan ben bayağı oyuna şey yaptım ya. Hiç muhabbet etmedim. Neyse ya ben videoda olmayı da unuttum ha şaka maka.
Ha.
Aa polisler geldi.
Ne?
Videoda ha videoda olduğumu unuttum ha şaka maka.
Geldi mi? Geliyorum bir dakika. Ben şu kasayla uğraşayım ya.
Uykudan artık videoda olduğumu unuttum. Açıyor musun sen kasayı?
Kasayı açıyorum.
İyi.
Kaç saniyesi var? Bakayım.
Abi şunları bir alalım ya.
200, 250 saniye var daha ya. Daha çok var.
Şunları alalım da.
Bunları alın siz aynen.
Bir şuraya bırakayım. Abi hemen vurdu ya.
Ne oldu kanka?
Şey polis uzakta. Aa birisi daha geldi.
Adam bir tane daha adam geldi aynen.
Ratuso 84 diye. Tam da polislerin yanındaydım. Sen neredesin şu anda?
Lan. Adamda horoz kafası var ha.
Aynen.
İyi oynuyor herhalde kanka.
Hediye çıkmış. Alakası yok oğlum ya.
Onun parayla galiba ben öyle biliyorum.
Hayır hayır ya. Hediyeden geliyor. Sanırım yani. Ben de tam emin değilim de. Yani şey ben gördüm. Sizle girmeden önce bir tane oyunda adama bir tane maske çıkmıştı. Maske.
Temizledik mi dışarıdaki polisleri?
Ne oluyor la dışarıda? Ben gidip bakayım.
Aa, bozuldu bu.
Bozuldu mu? Kur kanka direkt. Dur dur.
Hemen kuruyorum kuruyorum.
Tamamdır. 170 saniye. Onu alıp da zaten çıkarız.
Hiçbir şey bırakmamış İbrahim.
Tabii oğlum.
Abi baktım orada mücevher kaldı mı diye hepsini almışsın. Ben aşağı in diyorum hala salak gibi dolaşıyor etrafta ya. Nerede?
Geldi.
Geldi mi? Geliyorum.
Onu çok vurdular lan. Abi çok vurdular ha, öleceğim. Abi hani nerede?
Neredesin?
Abi şuradaymış ya.
Sana geliyorum.
Tamam tamam, düzelttim.
Abi gelmez olaydım. Allah belanı versin. Ben oluyorum. Bir gittim. Polisler kaynıyor.
Polis de kaynıyor kanka burası.
Anasını satayım. O kadar çok
Ha bu arada oyunun şarkıları çok güzel ya.
Aynen oyun ya nasıl bir hava katmışlar. Hani böyle şey
İnşallah sansür.
PlayStation şey kafeye gidersin de hani orada da böyle şarkı açarlar ya. Hani onun gibi böyle. Bir de hani o heyecanı vermek için de böyle şarkılar seçmişler zaten.
Öldüm ben.
Ben en çok şarkılarını beğendim ya.
Ben de öyle ya.
Arkadaşlar biz indirimden aldık oyunu. 8 liraya falan geldi. Şu anda aynen.
Normalde 31 liraymış.
Ya bana göre 31 lira verilecek bir oyun değil ama 8 lira abi çok rahat.
Ama 8 lira verilir. Yine öldüm ya. Abi burası kaynıyor polisle.
Neredesin? Neredesin sen?
Adam canlandırdı ya. Daha doğrusu kadın.
Ya vuramadım ya. Abi benim canım da çok az. Şeyi bırakayım ya.
Hı, nereden vuruyorlar ya?
Ben geliyorum ya.
Oh canım fullendi lan. Bir şey, ilaç gibi bir şey vardı orada. Abi şu şarjör şeyi çok sıkıntı ya.
Bir dakika, olmuş mu burası?
Oha oha, kaç kişi arkadaki.
Kaç saniye?
Kanka gelsene.
17 saniye var. Tamam, 17 saniyede burada kalacağım.
Gelsene. Hay. Abi birileri geliyor.
Çıkıp girip duruyorlar ya.
Gelsene kanka.
Geldim.
Yok sen de gel.
Adam geldi zaten.
Aynen Rauf mu? Adı ne lan onun? Ratus'muş.
Asıl para şimdi çıkıyor kanka buradan. Uf, açıldı. Uf.
Dur bakayım.
Bunu atayım kenara ya.
Nerede paralar?
Gel. Yo, ben alacağım. Ben aldım.
Yo ben aldım. Lan şu küçük parayı bırakmayalım lan. Oğlum içim yandı onu bırakırken. Oğlum bu paralarla biz zengin olacağız. Hadi bakalım. Gerçek hayatta olamıyoruz bari. Abi. Tamam bırak.
Allah bakar.
En azından şeyler yok. AWP'ciler yok yukarıda.
Aynen.
O çok sıkıntı ya. Oha. Abi.
Bayağı para alacağız ama buradan ha.
Lan kanka. Kasaya gel, kasaya gel, kasaya gel. Dolu burası.
Öleceğim oğlum burada.
Öldü, öldü.
Ne oldu kanka?
Öldürdük ya şeyleri. Buraya polisler basmış. Geri geldim.
Aa, bu şey çok güzel. Piu piu diyor ya.
Yani onu oyun dalgaya almak için şey yapmış ya. Zaten çok ciddi bir oyun değil.
Hı, öleceğim ha ben.
Abi adamı polis zannettim ben de.
Bıraktım şeyi ama. Polisler bastı buraya. Bir kişinin burada durması lazım. Bence bu kadar para yeter ama. Bunlar nasıl anlayacak?
Gir gir gir. Gir gir gir. Gir hepiniz girin.
Hı, giremedim ya. Girdim. Ha, bana vuruyorlar yalnız ha.
Abi aptallar bir gelmiyorlar ya. Gelin diye de söyleyemiyorsun ki sonra.
Gel.
Gel ya.
Hah, bitirdik.
Oh be, geçtik.
Oh, oğlum yalnız fail olmadı ha.
Kaç dakika sürdü ya video?
Şaka maka.
Aynen. Fail olmadı ilk kez.
Ay. Abi aynen en kolay maplerden bir tanesiydi ya.
Kolay mı yaptım ben ha? Neyse, videoyu da burada kapat.
Aynen. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz uykumuz benim en azından uykum vardı. Ondan dolayı çok muhabbet edemedim. Bayağı geç saatte şey yapıyoruz. Kaç lan şu anda? Arkadaşlar saat 3.
Saat mi?
Saat 3 arkadaşlar.
2:54 geçiyor.
3 diyelim işte ya. 2:50 55 geçiyor kanka işte. 3 diyelim. Şu kartları da açalım ya.
Aynen. Ben en sağa açtım.
Ben sol tarafı açacağım. Hadi bize.
Para geldi bana.
Bana bir şey, tablet gibi bir şey geldi. Tablet geldi. Tablet kapı geldi. Kabı geldi. Kapı ne ya? Bir şey geldi de tam anlamadım. Neyse arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.